Selam arkadaşlar. Bugün hep beraber güzel bir kakaolu pasta yapalım. Ben bu şekilde bir su bardağının yarısı şekerimi buraya alıyorum. Eğer şekerli seviyorsanız ya da çocuklarınız şekerli seviyorsa şekerini biraz daha fazla, bir tık daha fazla tutabilirsiniz. Aynı ölçüde bu şekilde unumu ilave ediyorum. Hepsini bir karıştıralım. İçine ben şimdi iki su bardağı dolusu yine aynı bardakla sütümü ekleyeceğim. Hemen ocağa almayın. Burada iyice bir karıştırın. Ondan sonra ocağa alın. Eğer biraz akışkan seviyorsanız sütünü iki su bardağı ve iki parmak kadar daha bir su bardağıyla iki parmak kadar daha ekleyebilirsiniz. Ben şimdi tekrar biraz daha süt ekleyeceğim. Bir kıvamını kontrol edeyim. Çünkü biraz daha böyle akışkan tavuk göğsü tadında olmasını istiyorum. Çok öyle keskin lapa gibi olmasını istemiyorum. Evet, şu şekilde iki parmak şurada sütümüz. İyice burada eritin. Ondan sonra ocağımıza alalım. Ocağımıza alırken de kısık ateşte pişirelim ki topaklanmasın, hem de şekil olarak da görsel olarak da güzel bir görüntü olsun, güzel bir tat olsun. Tatlı şerbetini kaynattığınız gibi, nasıl tatlı şerbetini kaynatır da şekerini soğuk suda önce iyice eritir, sonra kaynatırız. O şekilde yapın. Aynı sistem buradaki.
Evet, şekerin eridiğinden emin oldum ben. Şimdi bunu ocağıma alıp karıştırarak kısık ateşte kaynatacağım. Evet, kaynamış olan karışımı aldım ben buraya. Şimdi bunu iyice çırpıp pürüzsüz bir hale getireceğim. Aslında pürüzsüz ama hem görseli hem tadı güzel olsun diye iyice çırpacağım. Evet, çok güzel oldu. Eğer kağıdınız havalanıyorsa altını biraz ıslayın. Kenarlarına da sürün. Ben şimdi bütün malzemeyi buraya döktüm. Üzerini bir kaşık yardımıyla düzelteceğim. Şu şekilde. Bunu şimdi balkona alacağım. Balkondan ılıdıktan sonra buzdolabına koyup donduracağım. Ondan sonra kakaolu kısmına geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ikinci aşamayı yapacağım. Yine bu şekilde bir su bardağının yarısını geçecek şekilde şu şekilde şekerimi buraya alıyorum. Aynı bardakla buğday nişastamı buraya ekleyeceğim. Kakao katacağım için tam şekerin miktarında olsun nişastanızda. Kakao katacağım için biraz az aldım ben nişastayı. Çünkü o da koyulaştıracaktır malzememi. Şu şekilde. dört yemek kaşığı tepeleme ben kakaomu buraya aldım. Eğer fazla şekerli seviyorsanız şeker miktarını fazlalaştırın. Benim çocuklar fazla şekerli sevdiği için ben bir su bardağının yarısını geçesiye koydum. Bu şekilde karıştırın kuru olan malzemeyi.
Yine aynı bardakla ben iki buçuk su bardağı dolusu sütümü ekleyeceğim. Eğer biraz daha çizgilerin keskin olmasını istiyorsanız iki su bardağı koyun. Ama ben biraz böyle ağza hoş gelmesini istiyorum. O yüzden iki buçuk su bardağı su, sütümü buraya ben ekledim. Yine şekeri eriyene kadar ben malzememi burada karıştıracağım. Bu aşamada da şekerin eridiğinden emin olun. Ondan sonra ocağınıza alın derim ben. Çünkü burada şeker tam erimezse çabuk kaynayacaktır. Çabuk kaynayınca da şeker suyunu salacaktır. O zaman pastanızın üstü sulanacak. Güzel bir görüntü de olmayacak. Güzel bir lezzet de olmayacak. Evet, şekerin eridiğinden ben şimdi emin oldum. Bunu ocağa alıp kısık ateşte kaynatacağım. Evet arkadaşlar, ikinci malzememiz kaynadı. Böyle bir karıştıracağım şimdi. Tekrar bunu da çırpıcıda geçireceğim. Yalnız bunun içine bir yemek kaşığı bu şekilde tepeleme tereyağımı ilave edeceğim. Hem görseli güzel olsun hem tadı güzel olsun. Güzel bir parlaklık katsın diye. Şimdi buradaki malzemeleri ben bir güzel çırpacağım.
Çok güzel mis gibi kokuyor. Eminim tadı da görselliği de bir o kadar güzel olacaktır. Evet, balkonda soğuttum ben. Ondan sonra da dolaba alıp soğuttum muhallebimin üzerine şimdi kakaolu harcımı dökeceğim. Biraz düzelteyim kenarlarını. Köşelerini biraz düzeltin. Şu şekilde. Çünkü düzgün kesileceği için eğer düzgün de çıkmazsa kenarları, ona da illaki bir çözüm bulacağız. Bu şekilde tekrar balkona alıyorum. Balkondan ılıdıktan sonra buzdolabına alacağım. Evet arkadaşlar, ben pastamı dolaptan çıkardım. Şimdi buraya alacağım. Kenarlarını bu şekilde yırtıp çıkaracağım. Siz bunu kelepçeli bir tane kek kalıbında da yapabilirsiniz. Dikdörtgen ya da yuvarlak. O sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde altını da çıkarıyoruz. Komple yağlı kağıdı altından çekiyoruz. Hafif bir iki dakika beklediğinizde zaten nemleniyor. Nemlenince hemen rahatlıkla çıkıyor. Şimdi ben bunları dilimleyeceğim. Şöyle bir aparatım var. Bu aparatla şekilli dilimleyeceğim ama önce şu kenarlarını bir temizleyeyim. Ondan sonra. Pastamızın ilk önce şu şekilde ince kenarlarını şekil vermek için hafiften kesiyoruz. Biraz daha görsellik katacak bu. Tabii evinizde çocuklarınızla tüketeceğiniz pastada hiç bunu yapmanıza gerek yok. Sadece bir misafir geldiğinde ya da bir yere yapıp götüreceğiniz zaman şu şekilde kenarlarını keserseniz görseli daha güzel olur. O kenarından dökülen kırıntıları da ben atmayacağım. Şimdi ben iki tarafı da temizledim. İki diğer kenarını temizleyeceğim.
Çok küçük dokunuşlarla zaten alıyorum. Evet arkadaşlar, ben pastamı kestim, dilimledim. Çok güzel bir pasta tarifi oldu. Şimdi üzerini Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Siz ister Antep fıstığı, ister ceviz, ister Hindistan cevizi, ne istiyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Bolca Hindistan cevizi dökün üzerine. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir pasta oldu. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, genelde yorumlarımız fazla geliyor ama beğeniler az oluyor. Hani o sayı eşitlenirse çok sevinirim. Çünkü sonuçta biz de bir emek veriyoruz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eşit yaparsanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.